Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Deli Dondurmacı'nın ikinci oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Yani Ice Scream arkadaşlar. Deli Dondurmacı'nın ikinci oyununu oynuyoruz. Daha önceden birinci oyununu oynamıştım ve bitirmiştik. Şimdi ikinci oyununu oynuyoruz. Ee, bu oyun arkadaşlar sekiz tane oyun var arkadaşlar. Biz birincisini bitirdik. Şimdi ikincisindeyiz. Haydi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, e, birincisinde şişko bir çocuğu kurtarmıştık bildiğiniz gibi. E, haydi bakalım başlayalım. Bakalım bunun konusu neymiş. Evet, Aralık ayı bin dokuz yüz seksen iki yazıyor. Evet, bunlar bizim arkadaşlarımız galiba. Evet. Biz de o dondurmacı şeyin Rod'un mu ne resmini çiziyoruz, evet. Abi biz bilgisayar falan almışız. Evimizi geliştirmişiz. Radyo bilgisayar falan almışız arkadaşlar. Eskiden bilgisayar yoktu. Neyse camı açalım. Abi yine aynı mantık ya. Öncekinde erkeği kurtarmıştık. Şimdi kızı kurtaracağız. Merhaba kız. Diyor ki bugün benimle oyun oynamak ister misin? Dışarı gelsene, sana gizli bir şey söyleyeceğim. Benim kardeşim e, bir şef diyor. E, dondurmacı bu kızı dondurdu arkadaşlar ve biz de bunu kurtaracağız. E, evet. Yorganla gideceğiz arkadaşlar. Burada hala bu kapı açılmıyor. Neyse. Ee, şuradan hemen gidelim. Çok hızlı oynayacağım. Arkadaşlar unutmuştum. İnternetten baktım. Ee, şimdi hemen bitireceğiz. Ee, oynamayalı bayağı oldu. Ama bilmiyormuş gibi yapacağım. Haydi bakalım. Dondurmacıya bak. Bu sefer kar yağmış arkadaşlar. Öncekinde kar yoktu bildiğiniz gibi. Çünkü Aralık ayı arkadaşlar. O yüzden Aralık ayında kar var. Evet, dondurmacını düşürdü, haritayı alacağız. Ha, niye alamıyorum? Heh, tamam. Ben neden alamıyorum dedim. Şu dondurmacı sen bir gelsen buraya. Heh, sen bir geç. Tamam aldım aldım, sıkıntı yok. Neyse hemen arkadaşlar ee, burada böyle bir şey de var. Böyle bir ara sahne de var. Neden var bilmiyorum. İnterneti kapattığımız için olabilir, reklam çıkmasın diye. Neyse kız da burada zaten donmuş. Hemen gösterelim. Donmuş bu şekilde. Ağız yüzü dalmış. Şimdi ilk başta izledim. İlk başta sinemadan e, parfüm diye bir şey bulacağız. Parfüm. Aa geçtik orayı ya. Olamaz. Orada şişko bir çocuk vardı arkadaşlar. Neyse. Evet. Bir dahakine geçmemeye çalışacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü orada önemli şeyler var.
Bunu bulduk. Bunu koyalım. Parfüm bulacağız. İzlemiştim. Parfüm bulmamız lazım arabaların bagajlarından. Abi oyuncak ayı. Abi parfüm nerede ya? Gece gece bağırttırmayın beni. Bence burada çıkmaz. Dur şuralara bakalım. Şuraya da bak. Ah buradan geçemiyorum, kafayı yiyeceğim. Dondurmacıya bak, delinin teki. Heh. Sonunda. Şimdi arkadaşlar sirke gideceğiz. Bu, bu sefer ara sahne girmedi. Evet, ara sahnelerin girmesi için sabırsızlanıyorum. İlk başta nasıl yapsak? Parfüm tekrar alırız zaten. Şu, şu shop kutularına bakacağız. Bakalım. Aa, İçeride de bu arada gözlüklü bir çocuk var arkadaşlar. Neyse. Hadi hadi. Evet arkadaşlar bulduk. Ee, bununla şey buraya arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, böyle ara sahneler giriyor interneti kapattığım için. Oyun normalde internetsiz oynanıyor reklam çıkmasın diye. Yani internetsiz oynayabilirsiniz. Şu parfümü alalım. Şşş, ne haber şişko? Önceki oyunda seni kurtarmıştım. Nasılsın? Evet. İlk önce şu oyunu oynamak istiyorum ben. Charlie'nin skoru üç yüz beşmiş. Neden bu kadar bok gibi oynadım? Dur bakalım. Şimdi yapacağım. Çok kolaymış lan. Ben bunu yaparım. Geç. Abi ya hiç uğraşmayacağım. Merhaba lan gerizekalı. He, bu bizim arkadaşımız arkadaşlar. Çünkü adımızı biliyor. Bizim adımız J arkadaşlar. Altta yazdığı gibi bizim adımız J'ymiş. Bunun da adı Mike. Evet, merhaba Mike. Nasılsın Mike? Heh, bize bunu verdi arkadaşlar. Parfüm karşılığında bunu aldık. Böyle bir şey aldık. Anahtar gibi bir şey. Neyse arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Aklım iyice gitti benim. Vallahi aklım. He, buldum tamam. Vallahi iyice aklım gitti benim. Arkadaşlar bu arada bu oyun e, birinci oyundan daha zor arkadaşlar. Onu da bilgisini vereyim. Şimdi evet, birisinin evine girdik bakayım. Evet, kedinin maması. Hemen kedili yeri halledeyim. Vallahi abi buralar terk edilmiş. Hiç kimse yok buralarda ya. Bir insan bile yok. Gece vakti ya, o yüzden olabilir. Her şeye gireceğiz tamam. Ara sahne girdi mi? Girmedi tamam.
Evet, teyzemizin mezarı. Teyze ölmüş. Abi yine bu ara sahne girdi ya. Tamam dondurmacı, anladık. İyisin, güzelsin, rahat. Aslında iyi güzel değil çünkü şey bizi kaçırıyor. Ya biz değil de şişko çocuk ve şişko kızı kaçırdı. Neyse. Merhaba kedicik. Gel bakayım. Evet. Bu kediciğin adı Tahsin olsun. Tahsin ismini severim. Şimdi sinemaya gidiyoruz arkadaşlar. Abi niye şarja sahne girmiyor ya? Şuraya gireceğiz. Oh! Ödüm patladı lan terbiyesiz. Heh, şurası. Tamam. Şimdi dondurmacı bak, adam ol, tamam mı? Tamam, dondurmacı şu an bir, şu an bir şey yapmıyor. Diyor ki bunun alarmı varmış. Tamam, alarmı olmasına sevindim. Şimdi ne yapacağız? Stala gidelim, stol. Abi oyunu izlemesem nah yapardım çünkü unutmuşum. Abi oynamayalı bayağı yıl oldu arkadaşlar. O yüzden unutmuşum. O yüzden izledim. Birinci oyunu izlemedim arkadaşlar. Ama bu oyunu izledim. Vallahi abi oyunu bayağı unutmuşum ya. Neyse. Oğlum ben ne kadar gerizekalıyım. Bununla şuraya açacağız bir dakika. Abi izlediğim halde unutuyorum ya. Bu kadar da olmaz. Neyse buradan mum gibi bir şey çıktı. Şu olayı halledeceğim. Bak dondurmacı inşallah beni şaşırtmazsın. Vallahi döverim. Ara sahne girdi mi? Yok. Oyunun sonlarına doğru girecek ikinci ara sahne. Allah Allah. Neyse. Tamam dondurmacı anladık. Vallahi dondurmacı bir değişik arkadaşlar. Delinin teki ya. Evet burası e, Rod'un babasının mezarı arkadaşlar. Bu da Rod'un babasının maskesi. Rod'un babası da dondurmacıydı. Rod'un kendisi dondurmacı, babası da dondurmacı. Herkes dondurmacı. Bunun sülalesindeki herkes dondurmacı arkadaşlar. Ne oluyor şimdi? Dondurma diyor işte. Büyük don büyük dondurma fabrikamız vardı. Ee, işte çocuğum vardı. Ee, okulda problemler yaşıyordu benim oğlum diyor. Sonra işte ben eskiyim falan öyle bir şey. Evet, burayı anlamadım. Neyse maskemizde neyse. Evet, mumu buraya koyuyoruz şimdi. Hadi abi şu işi hallet. Şu, oraya değil yaratık. Şuraya. Neyse yaratık dedim, kusura bakma. Zaten yaratık gibi herifsin. Abi o tarafa değil ya. Öf, uğraştırıyorsun beni. Buraya mum yaktım, oraya gitsene. Neyse dur. Dur. Şunu alayım dur. Rod'u buraya getirmemiz lazım. Şş.
Gel. Şuraya da at. Gel gel. Bak. Biraz daha uzaklaşayım. Şu işi hallet. Aha. Arkadaşlar çakmağını çıkardı şimdi. Yakıyor arkadaşlar mumu. Yaktı ve kibritini düşürdü. Kibriti alalım. Allah Allah. Şu arada sahne yine girdi ya. Şu arada sahne. Neyse. Ee, şimdi son bir şey kaldı arkadaşlar. Şu kedi şeyini bu şurada unutmayalım. Alsana. Ha. Ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz. Şek. Şekil. Şekil dedim arkadaşlar. Neyse tövbe tövbe. Kötü kötü konuşmayayım. Tövbe tövbe. Vallahi küfür etmek hiç iyi bir şey değil. Vallahi. Merhaba kardan adam, nasılsın? Ne oluyor lan? Kardan adamda bir sorun var. Kardan adamı hacklemişler arkadaşlar. Kardan adam böyle bir siyahlaştı. Siz de gördünüz mü? Abi o kardan adamda bir problem var ha. Aa, mezardaki teyze. Ana. Aa, o kedi o teyzenin kedisiymiş. He. He, şimdi anladım. Evet arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi birinci oyunda kafeteryaya gittiğimiz zaman orada bir poster vardı. Polis memuru kayboldu diye. O polis memuru bu arkadaşlar. Bu polis memuru, yani kaybolan polis memuru ha bu kadının kocası. Evet. Şimdi buradan ne bulacağız? Nerede lan? He, buradaymış. <laughs> Bir an dedim nerede? Ama arkadaşlar o kardan adamda bir sorun vardı. Hacklenmiş kardan adam. Kardan... Abi ya kafayı yiyeceğim. Tamam Rod, anladık, kralsın, hadi yürü git. Çocuk kaşınmasan daha iyi olur. Neyse. Şimdiki. Aa, Rod da tam buradaymış. Deli ya, tiki var bu Rod'un ha. Okulda problem yaşadın diye bu kadar da yapılmaz. Aa! Evet gidelim. O kardan adama bakmayacağım. Ben niye atlayamadım ki oradan? Bir de iki saat ha bununla uğraş. Hop! Çıksana. Neyse yapacağım. Ee, yaptık.
Gidiyoruz. Allah aşkına çok uzun sürdü. Tamam. Burada doğalgaz şeyi var. Yok, tüp o tüp, pardon. seksenlerde şey doğalgaz yoktu. Evet arkadaşlar. Varsa da ben bilmiyorum. Ama şey seksenlerde şey yani bin dokuz yüz seksen iki yılında arkadaşlar e, doğalgaz çok popüler bir şey değildi. E, o zamanlar tüp kullanılıyordu. Allah. Tüp kullandığım zamanları özledim valla. E, tüpçü geliyordu, tüpçü. Valla tüpleri vardı böyle. Tüpümüz biterdi, tüpçüden alırdık. Ne güzel günlerdi. Heh, geldik. Şimdi arkadaşlar. Abi yine şu arada sahne girdi. Nefret ediyorum. Tamam Rod. Tamam, Allah Allah. Gecenin birinde bağırttırma beni Rod. Tamam. Neyse gidelim. Oyuna bir şeyler oluyor. Vallahi oyun bug'a girdi arkadaşlar. Neyse. Tamam. Oyun bitmiştir o zaman. Her şeyi yaptık. Şimdi arkadaşlar sırada bomba bir şey var. Oyunu bitirmenin son aşaması. Burada videoyu hiç durdurmadım ha. Durdurduğumu hiç hatırlamıyorum bu arada. Aha şimdi ara sahne gelecek. Evet arkadaşlar, April bin dokuz yüz elli dört yılı. Arkadaşlar bin dokuz yüz elli dört yılı, görmüş olduğunuz gibi bu çocuk, şişko çocuk ağlıyor. Ve arkadaşlar Rod mu, Rod'un babası mı bir şeyler diyor şişko çocuğa arkadaşlar. Ee, size bur- buradaki olayı anlatayım. Aslında arkadaşlar o ağlayan şişko çocuk Rod'un ta kendisi arkadaşlar. İşte bu ağlayan çocuk Rod'un ta kendisi. E, Rod küçükken şişman birisiymiş. O yüzden okulda zorbalığa uğruyorlarmış. Ay pardon işte Rod işte küçükken şişko, yani <clears throat> Rod işte çocukken e, şişkonun tek <clears throat> Rod işte çocukken şişman, yani şişko, neyse okulda zorbalığa uğruyormuş. Sonra arkadaşlar Rod'un içindeki ses demiş ki işte sen kötü birisi olacaksın. Çocukları kaçıracaksın. Sonra Rod'un kalbi de taşlaşmış. Çocukları kaçıran bir adama dönmüş arkadaşlar. Ee, tabi Rod'un böyle kötü olmasının sebebi arkadaşlar e, çocukken okulda dalga geçilmesiymiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Rod'la dalga geçmişler. Vallahi arkadaşlar. Rod'la dalga geçmişler.
Şimdi bombayı kur. Bombayı kuruyoruz diyecektim. Yine bu ara sahne girdi abi. Bırakın da bitireyim oyunu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bombayı kuruyoruz. Şu, şu şak kibrit kutusunu alacağız. Evet. Başlıyoruz. Son bir aşama kaldı. O parfüm. O parfüm. Parfüm ben vermiştim Mike'a. Bir dakika. Dur. Şu da yanımızda dursun. Ne olur ne olmaz. Tamam. Şimdi bombayı patlatıyoruz abi. Biraz uzaklaşalım. Bombamız patladı ve Rod abi oyun ekleniyor. Ben hemen şu oyunu bitireyim de. Rod bir şekil. Lan yanlışlıkla attım. Rod otizmli misin? Tövbe tövbe. Lan! Allah Allah. Neyse. Tamam. Sonunda arabanın anahtarını bulduk. Hadi lan Rod yürü git, bitiriyorum artık şu oyunu. De. Hadi. Çekil lan. Çekil. Abi Rod va- Abi Rod otistik bir şey ya. Bu ne ya? Uğraştırdı beni. Neyse hadi, hadi bitirelim artık şu oyunu. Evet, kızı kurtardık ya, bir zahmet. Lan kız atlasana gerizekalı, niye atlamıyorsun? Abi kız diyor ki canım acır atlayamam diyor. Abi ne olacak şimdi? Biz kurtulduk, kız kurtulamadı. Aha Mike. Mike'ın elinde parfüm var. Lan git kızı kurtar la gerizekalı. Olamaz. Olamaz. Şşş, kıza yardım et Mike. Lan niye parfüm attın? Lan Mike kıza aşk mektubu yazmış lan. Ana. Mike kıza aşk mektubu yazmış arkadaşlar. Mike kıza aşk mektubu yazmış. Mike aşık bir adam. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Burada Ice Scream ikiyi bitirdik. Ee, üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.